Hepinize merhaba arkadaşlar, Beço'nun yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle KitPvP oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Hadi başlayalım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi ananı. Gel. Ananı bak. Ananı. Uci. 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 Allah. <laughs> <laughs> Tamam arkadaşlar, eyvallah. Senin de kılıcını çaldım. Hacker galiba. Aa, yapıl benim. Neden yapılım oluyorsun? Ne oluyor lan? Neden yapılım oluyorsun? Yok böyle bir şey. Olmaz. Oha, hacker çıktı lan. Tamam abi, alabilirsin yani, pardon. Bilmiyordum hacker olduğunu. Öldüm. Oh. Ananı. Gelsene lan low. Ağzına çaktım şimdi. Hacker galiba. Hadi cici mi geliyor? Ama blok hit yapar. Ama blok hit yapan hacker da olabilir. Mesela adam vurarken böyle yapınca blok hit oluyor. Alma. Yapıl. Gücü bitsin. Yapılın gücü bitsin. Yapılın gücü bitsin. Adam yapılın gücünü bitir. Oha. Oha. Oh, ne yapıyor lan bu? Kafayı yemiş. Allah yakamadık da ya. Abi hack ya. Ya ben bunu böyle sevmiyorum. Ananı yanlış yaptık gene. Neyse ben FNS'imi kullandım. Kullanacağım kadar şu anda. Hayır. Hayır. Öldüm. Ay, öldüm diyorum, öldürdüm. Tamam. Yapıl. Yapıl canım bitme. Yapıl. Yapıl yapıl. Tamam. Bu arkadaşlar gerçekten iyi bir server ama MCSG gibi hack çok. Ah, lava gidiyor. Ah, çok güzel güzel. Katniss mi geliyor? Katniss. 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 Hadi be. Şimdi buradan çıkarsa her türlü alabilirim. Ananı. Bana dalma. Ananı. Şimdi ananı becerdim seni çocuk. Aha, yaktım ama canım çok az. Canım çok azalmış, haberim yok. Oha lan. Nereden azalttı o herif benim o kadar canımı?
Hay Allah Allah. Ben bu herifi keseceğim. Nasıl aklatacağım? Okum var, oklayacağım. Bak şimdi. <laughs> Bakın arkadaşlar izleyin, ben yapabilirsem yapacağım. Gel. Gel. Aa, neden olmadı lan? Söndü. Aa, buraya yakamıyoruz. Neden yakamıyoruz? Oha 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 beyefendi. Beyefendi yapma. Beyefendi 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 beyefendi. Oo, inanılmaz inanılmaz. Aa, yaptım vallahi yaptım. Öleceğim ama yaptım. Onu yapmayı başardım. Onu yapmayı başardım gençler. Amacım onu yapmaktı. Zaten yanıyor herif hala. Katniss every day. Ah. Katniss every day. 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 Eyvallah koçum. Ay, yürü git başkasına dal ya. Şerefsiz. Sanki hayrek yazdık ya. Katniss every day. Katniss every day. Katniss every day. Katniss. Ananınkini. Katniss. Oha ne oluyor lan, laga bak. Ya bak şerefsiz. Team. Oha hack lan. %100 hack. %100 hack. Bir tane vurdum. Of, iki tane vurdum ama hacker yani ne yapacaksın? Hadi. Bir vuruş daha. Bir vuruş daha. Tamam böyle. Hayır beni yakamazsın. Yakamadı. Hadi Gapple'ını da aldım. Gapple'ını da. Oha. Katniss every day. Öldüm. Bir kez daha alayım, videoyu bitiriyorum. Oh, Katniss every day. Katniss every day. Katniss every day. Katniss every day. Süper. Orada kapışır onlar, ben de Gapple'a çöküyorum. Öyle Gapple'a çökeceğim. Gapple'a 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 çökeceğim. Gapple'a Gapple'a. Ah, öldüm. Neyse beyler, son ya da videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Yorum da yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.